Türkiye bu iktidarın politikaları nedeniyle tarihin en derin ekonomik ve sosyal çöküşünü yaşamaktadır. Demokrasinin, hukukun, bağımsız yargının, insan haklarının, denetimin, şeffaflığın, toplumsal barışın ve medya özgürlüğünün olmadığı bir toplumda ekonomi elbette ki çöker. Dengenin yerini dengesizliğin, denetlemenin yerini denetimsizliğin aldığı bir sistem iflasa götürür. İflas etmiş siyasi sistemin sonucu ise iflas etmiş, çökmüş bir ekonomidir sevgili arkadaşlar. İşsizlik ve milyonların yoksulluğudur. Evet, iflasın üzerini kapatmak için gece gündüz durmadan zam yapıyorlar. Türkiye'de fiyat etiketleri artık günlük değişir hale geldi. Bakın son bir yıl içerisinde gübreye yüzde dört yüz, ayçiçek yağına yüzde iki yüz, elektriğe yüzde yüz, gaza yüzde yüz, kiralara yüzde yüz, yumurtaya yüzde yüz, temel gıdaya yüzde yüz, akaryakıta yüzde elli, şekere yüzde yirmi beş zam, maaşlara ise yüzde beş zam yapıldı sevgili arkadaşlar. İşte bu zam tablosu A K P'nin zulüm tablosudur. Her gün sofradan bir dilim ekmek daha azalmakta, bir kaşık yemek, bir yudum su sarayın faizi, israfı, rantı, savaş politikaları için ayrılmaktadır. Her gün bir gencin hayallerine ipotek konulmaktadır. İşsizlik ve borçluluk düzeniyle gençlerin gelecekleri çalınmaktadır. Dolar on T L'nin üzerine çıkmış sevgili arkadaşlar. A K P Genel Başkanı ekonominin kitabını yazdık diyor. Buradan öneriyorum. Madem ekonominin kitabını yazdınız, bir de filmini çekin. Çünkü sizde oyuncu gerçekten çok. Bu filmi gayet rahat, gayet güzel çekebilirsiniz. Beşli çetenizle, müteahhitlerinizle, üçer maaşlı bürokratlarınızla, kendi bakanlığını çarpan bakanlarınızla, trollerinizle, çukur medyanızla bakan, bak, batan ekonominin filmini gayet iyi, gayet güzel çekebilirsiniz. Ne kitabı ya? Yazdığınız kitaplar okunmuyor ki. Yazdığın hiçbir kitabı Türkiye halkları okumuyor ki. Filmini çekin, belki filmini seyreden olur diye size tavsiye ediyoruz. Evet, işsizlik yükseliyor sevgili arkadaşlar. Yoksulluk ve açlık Her geçen gün yükseliyor. Geçim sıkıntısı yükseliyor, borç her gün yükseliyor, gıdadan enerjiye fiyatlar her gün yükseliyor, döviz kuru yükseliyor. Dürbünle baksanız göremeyecek seviyeye getirdiğiniz bu ülkenin parasının değeri A K P'nin ustalık eseri olarak karşımızda durmaktadır. Evet sevgili arkadaşlarım, A K P'nin lügatı ile torpil atama sistemi olmuş, rant dağıtım sistemi olmuş, israf itibar olmuş, TÜGVA A K P'nin işkuru olmuş, TÜİK A K P'nin yalan makinası olmuş, Merkez Bankası zaten sarayın çelik kasası olmuş, yağma ve talanın adı özelleştirme olmuş, üçer maaşlı yandaşların maaşlı bodroları olmuş. Bunlarda ar kalmamış, bunlarda utanma kalmamış sevgili arkadaşlar. Ar damarları çatlamış. Çete, mafya düzeniyle ilgili her gün yeni suçlar ortaya saçılmakta. Kalkıp bir de ekonomiyi yalanla dolanla yönetmeye çalışıyorlar. A K P'nin ekonomi anlayışı çocuklarına mama alamayan, şekerli su içiren, lapa yediren annelerin Türkiye'sidir. A K P'nin ekonomi anlayışı ataması yapılmadığı için beden eğitimi dersi vermek yerine inşaatta çalışmak zorunda kalan fedai öğretmenin hayatını kaybetmesidir. A K P'nin ekonomi anlayışı gece yatağa aç giren çocuklardır. Borçlarını ödemediği için traktörünü satan çiftçi demektir. Evine doğalgaz alamayan, geçinemeyen emeklilerdir. A K P'nin ekonomi anlayışı öğrencilerin yurtsuz, barksız, kiracıların evsiz, barksız kalmasıdır. Getirdikleri iki bin yirmi iki bütçesine bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Halk yok, kadınlar yok, gençler yok, yoksullar yok, emekçiler yok, çiftçiler yok. Kimler var? Saray ve yandaşları var, müteahhitler var sevgili arkadaşlarım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A K P Genel Başkanı Erdoğan'a bütçe hazırlamış. Mesele sadece budur değerli arkadaşlar. Bu bütçede huzur yok, refah yok, mutluluk yok, huzursuzluk var, mutsuzluk var, savaş var, yıkım var, talan var, rant var. Bunların hepsi var işte bu bütçede. Ve bu bütçeye sevgili arkadaşlarım Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı Borç ve Faiz Bakanlığı yapmışlar. Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı'nı Rant, Talan ve Felaket Bakanlığı yapmışlar. Ulaştırma Bakanlığı'nı yandaşa ihale ve garanti ödemeleri bakanlığına dönüştürmüşler. Aile Bakanlığı'nı kendi ailelerinin bakanlığı haline getirmişler. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı TÜGVA'nın çiftliğine dönüştürmüşler. Dışişleri Bakanlığı'nı dışarıyı, İçişleri Bakanlığı'nı da içeriği karıştırma bakanlığına çevirmişler. İşte bütçenin özeti budur sevgili arkadaşlarım. Çürümüş düzenin çürümüş bütçesidir. Verin yetkiyi, ekonomiyi şahlandıralım diyerek halkı aldatan bu iktidarla ilgili yapılacak işlem bellidir. Yetkisini bir an önce elinden almaktır. Halk o yetkiyi geri almasını da iyi bilir ve öyle de olacaktır. Halkımız sandıkları bekliyor, halkımız seçimleri bekliyor. Bu ülkenin işçisiyle, emekçisiyle, ezilen halklarıyla, emeklisiyle, çiftçisiyle, E Y T'lisiyle, esnafıyla, genciyle, öğrencisiyle, kadınıyla, köylüsüyle, kentlisiyle el ele verip hep birlikte bu kötülük düzenini, zam ve zulüm düzenini mutlaka değiştireceğiz. Bunda son derece kararlıyız. En, de, en geniş demokrasi güç birliğiyle ezilenlerin, kadınların, gençlerin ittifakıyla yeni bir dönemi birlikte başlatacağız sevgili arkadaşlar.